Ah. Ya çok zevksiz.
Bırakalım öyleyse.
Ya yapacak başka şey yok ki.
Aa,
Aa, baba! Babam geldi.
dur yavaş.
Kalkma, kalkma.
Beni görmeye geldin. Özledin değil mi? Özledin.
Özledim tabii.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl oldun?
E işte.
Ağrın var mı?
Yok da basınca zorlanıyorum hala.
E basma sen de. Otur bakayım, otur.
Kalacak mısın?
Yok, döneceğim.
Tamam o zaman biz de seninle döneriz. Değil mi Matmazel?
Sen bilirsin. Sıkıldı.
Evet, halam üzülmesin diye söylemiyorum ama çok sıkıldım.
Yeni geldin ama.
Olsun, yeter bu kadar.
Dur bakalım, konuşuruz. Halan ne yapıyor?
İçeride.
Göreyim de gelirim yanına.
Geliyorum şimdi. Adnan Bey. Bir şey mi oldu?
Birkaç gün daha burada kalsanız iyi olacak.
Ne oldu?
Bihter biraz gergin de. Dün gece annesiyle ilgili durumu söylemek zorunda kaldım. Bana niye söylemediniz diye sitem edebilir size.
Anladım. Tamam. Ben birkaç gün daha kalmaya ikna ederim Bülent'i.
İyi olur.
Behlüller de erken döndü.
Ya evet. Dün gece geç vakit geldi eve.
Adnan! Ne zaman geldin? Görmedim.
Şimdi yeni geldi.
Canım benim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nihat'ı yanında kalması için zorlama bence.
O seninle kaldıkça Hilmi Önal'la çekişmeniz bitmeyecek Adnan. Aslında seninle bir derdi yok. Oğlunu geri istiyor o.
Bakalım, ben teklifimi yaptım. Karar Nihat'ın. Dün burada neler oldu?
Ne gibi?
Bihter geldiğinde Deniz Hanım'la bir gerginlik yaşadılar mı?
Yo. Benim bildiğim olmadı.
Yalnız kaldılar mı hiç?
Neden soruyorsun?
Soruyorum işte. Dikkatini çeken anormal bir durum oldu mu ikisi arasında?
Hayır. Adnan, neler oluyor?
Dün gece Bihter'le büyük bir tartışma yaşadık. Ne oldu bilmiyorum. Birdenbire kıskançlık krizine girdi. Beni Deniz Hanım'dan kıskanıyor. Öyle böyle değil ama. Ciddi boyutlara getirdi olayı. Sözde Deniz Hanım beni seviyormuş da saçma sapan bir şey işte. Bir mektuptan bahsediyor. Mektupta her şey açık açık yazıyor diyor. Çok aptalca. İnanmadım tabii ama çok huzursuz oldum ben de. Nereden çıktı şimdi bu durup dururken hiç anlamıyorum. Niye böyle bir şey uydurmaya gerek duydu? Ne yapmak istiyor?
Öyle bir mektup var. Daha doğrusu vardı. Benim de haberim oldu ondan. Bihter haberdar olduğumu bilmiyor tabii.
Yani şimdi Deniz Hanım gerçekten de...
Lütfen sen de bilmemiş ol. Çok üzülür. Ondan kimseye zarar gelmeyeceğini sen de biliyorsun. Yıllarca biriktirip de kimseyle asla paylaşamayacağı şeyleri kağıda dökmüş. Beni asıl rahatsız eden o kağıdın Bihter'in eline geçiş şekli. Matmazel'in odasından, özel şeylerini sakladığı kilitli kutusundan alınması. Çirkin değil mi sence de?
Ama bir şeyler sezmiş işte. Haklıymış. Yani başkalarının odasına girip özel eşyalarını karıştırmak hoş değil, çirkin hatta. Savunmuyorum kesinlikle. Ama en azından anlayabiliyorum onu şimdi.
Güya beni görmeye gelmişti.
İş konuşuyorlar.
Öyle olsun. Ya o zaman iş için geldim deseydi. Tamam.
Kıskançlık güçlü bir duygu. İnsanın normal zamanda yapmayacağı şeyleri yaptırır. Bu durumda Bihter'in hırçınlaşması normal. Ama ben şimdi nasıl davranmam gerektiğini bilemiyorum.
Büyük sürpriz oldu benim için. Kötü bir şaka gibi.
Çok uzun yıllar hiçbir şey fark etmedin. Hiçbir şey bilmedin Adnan. Bundan sonra da bilmemiş gibi davran, lütfen. Aksi takdirde Deniz Hanım çok incinir.
Sonunda aklına geldim.
İş konuşuyorduk halanla.
Dedim sana. Ayağı böyle olduğundan beri çok mızmız oldu. Bak, sonunda ben de şikayet ettim seni.
Adnan Bey, yıllardır sizi hiçbir şey beklemeden sevdim. Yanınızda olmak yetiyordu bana. Bir gün sevgime fark edeceğinizi hayal ettim. Yok yok, ümit ettim hep.
Adnan Bey?
Ben kaçıyorum.
Biz
Bülent, hani birkaç gün daha kalmayı kabul etmiştin? Niye böyle yapıyorsun şimdi?
şansımı denedim.
Biliyorum sıkıldın ama Deniz biraz kafasını dinlesin. Tatil gibi burası onun için.
Matmazel için kalıyorum ona göre.
Siz bu yaz için tatil planı yaptınız mı?
Yo, neden sordunuz?
Tatilinizi hangi tarihler arasında nerede geçirmek istediğinize karar verirseniz organizasyonu ona göre yaptırırım diye düşündüm.
Bu sene ayrı ayrı mı tatil yapacağız? E biz nereye gidiyorsak mı?
Belki Matmazel bu yaz kafasını dinlemek ister. Kendi başına olmak ister.
Anladım. Bir düşüneyim, ben size bildiririm.
Hoşça kal. Birkaç gün sonra görüşürüz.
Tamam, evdekileri selam.
Söylerim. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Ha, ablamı çok çok öp benim için.
Güle güle.